Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önceki videomda söz verdiğim gibi, yani söylediğim gibi bu küpün açılışını yapacağız. Bu qiyi V3'tü galiba. Aynen, qiyi V3 bu. Qiyi Thunder diye de geçiyordu. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Bu arada bunun yanında yağ da hediye geldi. Şöyle bir yağ. Bundan önce de 2x2 açılışı yaptım arkadaşlar. İzlemediyseniz onu da izlemenizi öneririm. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Çok büyük bir açılış olmuş zaten. İçinden böyle kağıtlar çıkıyor. Onun dışında kutusu güzel. Kağıtlar da zaten öbür moylardan çıkan şekilde. Pardon, Qiyi'lerden çıkan şekilde, ne moyusu ya. Arkadaşlar küpü bir lan küp çok yağlı arkadaşlar. Dönmeyecek kadar yağlı böyle. Yani bayağı yağlı çıktı. Galiba bunu yağın içine şöyle atmışlar, yüzdürmüşler. Ben şunu bir sileyim. Bayağı yağlı yani. İnanılmaz. Bak, Moylardan daha kaliteli. Bu sticker değil mesela. İnsan Moyu düzgün yapsın şu stickerları. Şöyle. Bir de kurutayım. Yani aşırı derecede yağlı. Böyle çevrilmeyecek kadar yağlı ve çok gevşek. Evet. Şimdi insan gibi dönmeye başladı. Mıknatısları önce corner cut'a bir bakalım. İyi. Niye böyle bir ses geliyor? Yerden ses geliyor. Neyse. Şimdi bir reverse corner cut deneyeceğim. Corner cut'ı sıkı bu biraz aslında. Normale göre sıkı yapmışlar. Biraz gevşetirseniz daha güzel olur. Reverse yani şuradan bile almıyor. Gevşetirseniz güzel olur. Onun dışında küp bayağı güzel yağlanmış şekilde geliyor yani. Bir çözüm yapalım isterseniz, karıştırayım. Ben de sıkı geldi şu an. O sıkı olduğu için çözemiyorum. Döndüremiyorum. Yani az zor döndürüyorum bunu. Şimdi bir çözüme başlayayım ben. Bakalım Rs3M kadar güzel mi? Bu arada RS3M'in de şu logosunu söktüler. Okula götürmüştüm. Büyük bir hataya düştüm. Logosunu söktüler. Bir de bunun hissi daha iyi yani. Bunun dışı böyle kuru gibi. Bununki daha düzgün. Nasıl anlatabilirim ki size yani? Şöyle galiba renginden belli oluyordur. Şu şekilde odaklıyım. Evet. Şuradan göstereyim. Bunun da logosunu söktüler. Sınıf arkadaşlarım yaptılar. Şimdi bir çözüm deneyeyim. Nerede beyaz?
Bu arada yarışmaya hazırlanırken bayağı günde 50 kere falan çözüyorum arkadaşlar. Buradan bakarak çözemiyorum ya. Şöyle yapayım. Küpte şey var yani. Mıknatısı bayağı güçlü yani. Kendi şeyine göre hafif, bir de biraz daha Rs3M'den. Yani başlangıç için, bu arada bu da Rs3M'le aynı paraydı. Bence bunun yerine Rs3M alın. Daha iyi Rs3M. Yok, 350 liraydı Rs3M. Bu 300 lira. Bu yani alınabilir ama aynı parayı vereceğinize 50 lira daha koyun, Rs3M alın. Daha güzel olur. Ben Trendyol'dan aldım bu arada. Evet, bayağı sıkı bu. Döndüremiyorum şu an. Ve yani dışı böyle garip hissettiriyor insana. Buna dokunuyorum. Bayağı kaliteli, gerçek küp gibi hissettiriyor. Bunun dışı sanki böyle içi boşmuş gibi. Mıknatısları da dediğim gibi güzel. Yani tutuyor. Rs3M mesela ağır bir küp. Buna göre hafif mıknatısları. Bir de biraz sıkmışım ben bunu. Bunda mıknatıslar o kadar hissedilmiyor. Ama bunda çok iyi hissediliyor mıknatıslar. Herhalde yağlı olduğundan kaynaklı da olabilir. Ama dediğim gibi sıkı olduğu için şu an çözmek çok zor. Ama yağlamanıza gerek yok bence. Şu an yeterince güzel yağlanmış. Uy. Şunu şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer bundan almak istiyorsanız onun yerine 50 lira daha koyun, Rs3M alın. Rs3M daha iyi. Ama tabii ki sizin tercihiniz yani. Eğer istiyorsanız bundan da alabilirsiniz. Güzel bir seçim başlangıç için. Öyle yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.